Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Leke, yepyeni bir Left 4 Dead 2 bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde bataklık ateşini bitirmiştik. Bu bölümde de sağanak yağış bölümünü bitireceğiz. Yanımda Mecit ve Nihat var.
Şeyim var benim.
Hoş geldiniz beyler. Şimdi başlatabilirim.
Hoş bulduk.
Hazır verin bakalım. <laughs> Şimdi başlatabiliriz işte.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Ya en son botla karşıydık değil mi lan?
Kanka ne bileyim ama eğlenceliydi o zaman.
Mecit Bey yön göster hadi.
Kanka ben bunu bilmiyorum. Bayağıdır.
Nasıl bilmiyorsun?
En son sen ama buluruz ya.
<laughs> Oğlum buna ne oldu?
Adama ne yaptınız?
Harbi oğlum buna ne oldu? Tele yapıştırmışlar Mecit. Sakin ol kanka.
Kesin Ahmet abi aldı.
Kanka bunun çıkışı nerede?
Kanka ben seni takip ediyorum, sen yanlış yöne gidiyorsun. Olmaz ki böyle.
Kanka ben de arıyorum ama. Ha buradaymış.
Beyler şuradan kit alın he. Kitlerinizi falan al. Oğlum bu kez güven...
Çanta var.
Aa fark ettiniz mi? Güvenli bölgeden başlamadık lan.
Ahmet hep arkanı ben mi koruyacağım?
Kardeşim bu neymiş ya?
Tamam.
Ver bana pompalı.
Çanta yapmayayım. Marazali'ye bağladım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Pompalıyı versene ya. Pompalı daha iyi.
Var orada abi. Ben Uzi alacağım.
Ducati Dizel diyor. Buradan mı gideceğiz? Gram bilmiyorum oyunu. Yat aşağı. Beyler bir şey diyeceğim. Buradan gideceğiz ama Witch var burada. Charger geliyor.
Ha cadı mı? Tamam ben cadı istiyorum. <laughs> Onu kimi götürüyor lan o?
Smoker çekiyor birini. Bu ne oluyor ya kanka hadi. Oğlum cadı bizim gideceğimiz yerde. Mecit niye cadıyı çıldırtıyorsun?
Kanka zombi sandım. <laughs>
Öldü lan. Hadi gidelim.
Çok hızlı öldü bir de.
Evet çok hızlı öldü la.
Hayat bize var.
Nereden nereden? Aa buradan. Buldum. Buradan buraya.
Zing. Zing.
Ne oluyor kardeşim, bu neymiş ya?
Zing. Biri bana sıkıyor.
Ben sıkmıyorum. Hadi be, alarm yokmuş şu arabada. Beyler bir şey diyeceğim. Nereden gideceğiz?
Allah bilir.
Kanka bulacağız şimdi. <laughs>
Galiba doğru yönden gidiyorum ya.
Zombiler nereye kullanıyor?
Hadi bakalım.
Arkana bak arkana oğlum. Pardon kanka.
Kim ya? Aa! Beyler tank geliyor.
Oğlum kaçın lan.
Lan çekil.
Kanka.
Oha! Beyler bana bir vurdu, ben uçtum gittim ya.
Onun.
Nihat Bey çok küfür etmeyin, çok edit yapmak zorunda kalıyorum.
Atma atma. Ne olur atma.
Kanka bir koyarsın ya.
Nihat Bey çok küfür etmeyin, çok edit yapmak zorunda kalıyorum.
Tamam be.
<laughs>
Korusana beni. Allah seni.
Ben de cam basıyordum lan. Nasıl koruyayım?
Kanka burada. Ha lan.
Geldik geldik.
Hunter Hunter Hunter.
Cam var burada. Aa bu neymiş ya?
Yani
Makro açmış gibi ta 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 ta.
beni çıldırttınız ha.
Ya gidin ya.
Lan beni çıldırttınız ha. Yakarım burayı. Yakarım burayı.
<laughs>
Mermim yok. Boş.
Ahmet abi bizi bıraktı gitti ki ama.
Bu ne? Ya kanka sana vurmaya çalışmıyorum. Şu boomer'a vursam. Heh tamam. Beyler. Yakın dövüş silahı al diyor bana.
He?
Almayacağım ya. Allah Allah. Zorla mı?
Ben abi.
Doğru gidiyorumdur umarım. Yani koşa koşa gidiyorum ama.
Kanka ben seni takip ediyorum. <laughs> Yetişemiyorum oğlum hadi.
Dikkat et diyor bak, arabaya sıkmayın ha. Aa geldik geldik. Lan bu kadar hızlı mı? Daha ama bölümün ilk bölümünü bitirdik.
Arkamdaki.
Ne oldu ya? Charger gitti beyler.
Aha. Önümden bir geçti sanki.
Aha! M16 var beyler burada, gelin. Bu
Allah mı?
Severiz.
oto pompalı mı? Aa oto pompalı da var. Ben oto pompalı oynayacağım. Elis içeri girecek mi? Heh.
Ben de alıyorum.
İyi, ilk bölümü bitirdik. Cadıya 460 385 vermiş. Nihat 0.
Cadıya sıfır. <laughs>
<laughs> Adam izlemiş.
Cadıya dokunmamışım bile. <laughs>
Cadıya dokunmamış harbiden.
Cadı demiş sadece.
Tüp var, tüp alalım mı lan?
Sen niye shiftle yürüyorsun?
İyi.
İlk başta bir sessiz gidiyorum da ben.
Oğlum ne ara gittiniz lan?
Neden? Biz uçtuk.
Bak.
Ahmet abi arkandaki adama vur. <laughs>
Ben hiç umursamıyorum biliyor musun arkamdan koşanları?
Bu hangi anlamda abi?
Beyler burada şeker var.
Üf şeker.
Ya ilaçmış.
Ben yerim bir tane.
Aha. Uf. Oh.
Oğlum fena vurdum yalnız. Oğlum çok hızlı eridi lan.
Lan mermi.
Ne oluyor ya? Bir daha mı charger var?
Taradık yani.
Bir daha mı charger var? Ne oluyor? Aa boomer'mış. İyi tamam, kimseye patlamadı boomer. İyi oldu.
Oğlum oyunu bayağı unutmuşum.
Aa, aa vurma lan.
Sessiz vuramıyorum.
Vurma lan. Vurma lan.
Oğlum öl lan o.
Beyler ben bir cam basacağım şurada. İzin verir. Allah Allah. İzin vermiyor ki zombiler. Bir cam basıyorum beyler. Allah Allah.
Yanlışlıkla konuşacağını sandım.
Zombiden bir cam basamadım. Heh.
Geber.
Ya gelmesene, cam basıyorum. Hadi gidelim. Şimdi.
Çalıymış var yeri fark et.
La cadıyı elleme dur.
Cadı var. <laughs> Yakayım mı onu? Ha?
Yok yok gel gidelim.
Tam da beynine levyeyle <laughs> vuruyordum.
Ben cadı gördüm ya.
Biri çıldırttı cadıyı ama hadi bakalım.
Yok yok bağırmıyor.
Beyler burada pil mil var alacaksanız. Gerçi hepinizin var. Bir tane içeyim. Bomba var. AK buldum beyler. Ben kaçar.
Vallahi öyle oy.
Gidiyorum. AK buldum.
Ha, AK'yi ben de aldım ya seviyorum.
Buradan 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 buradan. Hatırladım bu bölümü ben.
Ya hatırladıysa oynamış olmuyor mu?
Oynadım zaten önceden. Beyler bir tane daha cadı var burada. Hiç ellemeyin bence.
Ay sana ne oldu çocuğum? Seni kim öldürdü?
Ahmet abi senin gibi gülüyor lan.
Aa iki tane var lan cadı.
Efendim?
Cadı iki tane var abi.
Evet. Beyler bir şey diyeceğim.
Oh biri bana vuruyor.
3 tane cadı var. Bir tane daha var burada. Oğlum her yer cadı.
Lan biri dilledi yine bu.
4 tane var.
Ahmet abi.
Aldım. Oğlum 4 tane cadı var. Bir tane daha var önümüzde. Neymiş lan bu cadı kalabalığı? Oğlum 5 tane cadı var.
Size zahmet ben bir can
Ahmet sıkıyordum Ahmet. Oğlum yanlışlıkla sıkmayın ha.
Oğlum 5. cadıyı gördük. Ne bu cadı kalabalığı la?
Abi Allah aşkına koruyun beni, ben bir can basmam lazım.
Gel içeri gelin buraya benim yanıma da.
Yok öyle mi? Oğlum bir tane daha cadı var.
Oğlum burada bir daha var galiba. Ağlıyor. Ağlama.
Neredesin oğlum?
Bir can bas abi. Ben seni koruyacağım.
Aa. Tamam kanka. Hiç bakmama gerek yok. Ben şimdi
Gelin bakayım buradan galiba. Oğlum 5-6 tane cadı gördük lan bir oyunda. Çüş.
vallahi.
Oha.
Asansörü çağırdım.
Aşağıda bir sürü geliyor.
Beyler asansörü çağırdım. Asansör gelene kadar savunacağız galiba burayı. Mecit neredesin lan? Ha buradaymış.
Kanka geliyor geliyor.
Çok mantıklı bir hareketti. Lan ne oldu?
Ya beni kim dilledi?
<laughs> Smoker da öldü.
Alo.
Al bakalım. Tut bakayım, al sana bomba.
İyi, Boomer birine patlamadan öldürdük.
Boom.
Mecit can bassana.
Şey, ilaç işte.
<laughs> Aşağı gitti. <laughs> Adamı pazara yolladınız lan. <laughs> Elisi aldı götürüyor ha. Aa gelmiş lan, bin bin.
Geldi asansör. Bir.
Aşağıda bir daha cadı var. Oğlum bu neymiş la?
Oğlum cadı pazarına düştük.
Ben... Tamam. <laughs>
Ne bağırıyor lan o?
Ne yapıyor lan?
Allah!
<laughs>
<laughs>
Açıldı kapı.
Hücum.
Nereden? Boruyu takip edin beyler.
Bence boruyu takip edeceğiz.
Ya cadı bir sus lan.
Beyler cadı var burada yakında. Hiç umursamadan geçiyoruz. Oha kanka, bir daha var galiba. Her yerden cadı ağlama sesi geliyor kanka, bu ne?
Oğlum.
Ne kadar çok cadı var.
Smoker üstüme kusmuş. Pardon.
Oğlum.
Cadı beni parçalıyor.
Hayır, bir tane daha cadı var orada Mecit, yanındasın.
Ya oğlum.
Yanlışlıkla sıkma.
Bakın görünmüyor.
Oğlum her yerde cadı var.
Bana kit lazım.
Oğlum sağımdan solumdan her yerimden cadı sesi.
Ahmet. Nihat. Nihat.
Bak gene çağırdılar cadıyı.
Öldü öldü.
Ne oluyor?
Hunter.
Tamam. Sığınak buradaymış lan, gelin gel gel. İyi.
Tamam tamam o.
Aa bıçak var lan, CS bıçağı.
Hani? Oh ben aldım. <laughs>
CS bıçağı vardı la.
Cadıyla tek başıma yüzleşmişim.
O değil. <laughs>
<laughs> Abi cadıyla tek başıma yüzleşmişim.
<laughs>
Ciddi olamazsın ya.
Abi ne şimdi bakıyorsun?
Cadıya sıfır vurmuşum ya. Mükemmel.
Everybody got a gas can? I do not want to make this trip twice.
Yakıt aldınız, tekneye geri dönün diyor. Ne yakıtı ya, ben bir şey almadım.
Oo, baştaki tekneye gidiyoruz.
Ha geri dönüyoruz.
Ha.
Ha biz buradan benzin almaya durduk. Okey. Beyler aynı yerden geri gideceğiz, gelin.
Ama cadılar var ya.
Bu kez çok yok galiba. Ağlama sesi duymuyorum ilk defa.
Oğlum o ne lan?
Evet duyuyorum kanka, varmış.
O bir de yanlışlıkla mermi bazen zombi atışındayken onlara da denk geliyor.
Cadı var burada. Borunun yanında, haberiniz olsun.
Var var evet. Yerde bir tanesi de yerde.
Kanka bağıracak lan o. Niye sinirlendi o kadar ya? Binin gelin.
Oğlum hava karardı.
Asansördeyim. Asansör.
Oğlum korktum lan.
Elis gel artık Elis. İşte 4 kişi olsaydık tak diye geçtiydik buradan şimdi beklemen. Oğlum herkesin sırtında gaz bidonu var lan, benzin bidonu.
Dizel.
Yeşil yeşil.
Bakayım.
Bak.
Bakayım.
Dizel.
Ana. Evet.
Ben bıçaklayacağım.
Dizel yazıyor evet. Bakayım kardeşim, bıçağın güzelmiş. Ne iş yapıyorsun? <laughs> Gene her yerde cadı var herhalde ya. Neymiş bu? Aa, bana niye sıktınız ya?
Ahmet. Tam adama çevir sen öyle verirsin. Ya. Oğlum cadı sandım bir an var ya.
Antra bak.
Beyler Hunter tuttu beni. Ih.
Al lan işte.
Şurada bir cam basayım mı kendime? Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah.
Oğlum dışarı çıkmayın. Dışarıda bir şey oluyor.
Yıldırım çarpıyor lan. Yıldırım çarptı. Gördüm. Şimşek mi yıldırım mı? Aa tank geliyor. Tank mı? Charger bu. Charger'mış.
Oradan gideceğiz, oradan.
Oğlum Charger nasıl oluyor lan? Ahmet şurası çok kötü.
Beyler dışarısı çok kötü. Şu merdivenden tırmanayım. Ne yağmuru?
Ses alamıyorum işte.
Oğlum hiçbir şey duyamıyorum.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ben de. Gel gel oğlum, sel basmış buraları, gelin.
Oğlum
Nereye nasıl çıktın ya? Elis kaldı ya. Aman Elis de boş verin, gelin.
El istiyorsun.
Buradan galiba. Defibrilatör al diyor. Yok eyvallah. Ne var burada? Bir şey yok.
Kapta.
bir yerden mi çıkmış? Hunter sesi mi geliyor?
Gelin gelin. Jokey ya.
Hunter sesi var abi.
Jokey jokey.
Ana ben aşağıdan gidiyorum.
Aa gördüm jokey'i de bana atlamadan nasıl yani ya? Gel buradan. Burada bir şey var mı? Burada bir şey. AK var. Ama AK'm var zaten.
Ben ayakta alayım.
Devam.
Ben Fatih'e Famas alacağım ya.
Fatiha mı?
Kanka tank var.
Ne Fatiha'sı kardeşim? Okuyup mu öldüreceksin zombileri?
Fatih. Allah'ım.
Oğlum bu nasıl sıkıyor lan? Oo. Ekranım sallanıyor.
Leke parkur. Oh.
Fena parkur yaptık. Gel buradan.
Nereden lan?
Çıkılmıyormuş. Beyler bu fırtınada gemiyle gitmek mantıklı mı ya?
Öleceğim şey gibi geliyor.
Biri yakalandı gene. Gene mi seni yakaladı? Kardeşim bu kadar sigara içme.
Allah'ım.
Gel. Tank hala kovalıyor. Elis'i mi dövüyor tank orada?
Galiba.
Evet.
Aa!
Allah!
Aklım çıktı. Şerefsiz sığınak var burada, gelin.
Az önce zombinin teki amildi.
Gel gel Nihat gel. Bırak onu, gel gel. O ışınlanır buraya, bir şey olmaz, gel.
Tamam.
Bot ya, bir şey olmaz.
Allah rahmet eylesin.
Aa, tank geliyor arkandan. <laughs>
Siktir o.
Bir tane koydu tank buna.
Ayıp lan.
Aa, bir tane daha var lan bıçak. Şuradan bir mermi alalım. Ya Elis öldü artık. Bölüm bitsin bari. <clears throat>
Hadi daha öl daha.
Öldü. Heh tamam. Herkes birer tane öldürmüş ya şunlardan.
<laughs>
Rochelle boşta diyor.
Hadi gidelim.
Hı, geldi.
Ha bana gelmedi bir şey.
Geldin mi?
Geldi geldi.
Geldin. Tamam. E hadi gidelim.
Ananına.
Anan aman aman aman.
Hayır oğlum sel basmış, biz niye şey yapıyoruz? Ahmet abi senin gibi parkur yapan bir tane zombi buldum.
Hunter mı ne o? Beyler ben geldim. Çatılardan atla. Assassin's Creed oynuyorum ben.
Ha, ona döndü ha.
Buradan sonrası yok kanka. İnmek zorundayız galiba.
Karşıya gideceğiz. Evet.
Oha gene fırtına. Ya bu ne?
Oğlum hiçbir şey göremiyorum ama ya.
Oğlum her yer kör oldum yemin ederim ya.
Neyse.
Oğlum bu ne fırtınaymış ya kanka.
Beyler bu oyunu en yüksek ayarlarla oynamayın. Kör oluyorsunuz.
Nereden geldiniz ya siz? Siz beni nasıl görüyorsunuz kanka? Affedersiniz ama yani.
Oğlum bir grup geldi ona.
Buradan değil galiba.
Buradan
Kanka bir ağır bir ses duyuyorum ama.
<laughs> Buradan değil galiba.
bir yandanmış abi.
Aha. Oh be. Nereden gideceğiz? Ne yapacağız? Olay ne? Of.
Buradan herhalde. Evet buradayım.
Ora nereye?
Gel gel.
Oradan mı gidiyoruz? Doğru mu gidiyorsunuz?
Gel gel. Gel içinden
He.
Evet buradan buradan.
geçelim. Gel.
Tamam geliyorum. Ya Elis öl Allah aşkına ya. Sen niye bizden oynuyorsun ki? Bot ya. Ya yavaş yavaş yürüyorum bir de. Tam doğru geldik lan buradan doğru. Helal. Çok iyi. Amanın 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 aman. Zıplaya zıplaya daha mı hızlı gidiyoruz? Yo.
Yok aynı kanka.
Ben parkur yapa yapa gidiyorum.
Öncümüz sensin hadi. Oğlum yani çocuk sesi gibi bir şey geliyor lan.
Ben çimenin üstünden yürüyorum.
Hunter geliyor.
Arkadan <laughs> herhalde.
<laughs> Jackie'yi duydum diyor.
Yani geliyor.
Geldik abi neredeyse. Tank.
Tank geliyor. Allah Allah sonunda.
Aa tekne burada la.
Vurma!
Ha burada.
Ne yapacağız? Bineceğiz mi?
We passed this on the way in.
Kanka şu an bir şey gözükmüyor.
Elis öldü beyler. Oğlum bizim tekne uçuyor. Ha bu değil lan, bu bizimki
Tekerlekli galiba.
Abi bizim geldiğimiz tekneye diyoruz biz.
değil. Bu değilmiş pardon beyler. Sığınak var, gelin. Direkt girek gene.
The boat isn't much farther.
Gerizekalıyı kaldırsak mı ki ya? Neyse.
Yok be boşver.
Ölsün. Hey help diye bağırıyordu.
<laughs>
<laughs> Bir tane şundan içeyim. Bir tane bundan alayım. Bir tane bomba alayım. Bir adrenalin var burada. Oğlum evin içine nasıl giriyor fırtına ya?
Harbi oğlum ya.
<laughs> Çok değişik bir olay.
Can yok mu burada? Ha varmış. Ben bir can basayım.
Ya ben şunu kaldırmaya gidiyorum ya.
Var var.
Kaldırıp gelsene sen onu. Ben de bir can basayım şurada. Oh tamam. Şunu da aldık. Güzel. <clears throat> Güzel oldu.
Inside now!
O gelene kadar bir daha öldür bence.
Get inside!
Bence de.
Bak bak nereye gidiyor bak. Heh.
What the hell are you doing up there?
İçeri gir.
Get inside!
İçeri gir, ben seni öldüreceğim.
Nice.
Bunu
Tanka yine hiçbir şey yapmamış.
niye ben? <laughs>
Nereden çıkış? Ha buradaymış.
Bir gelmesini bekliyorum.
Aa, Nihat'a vurdum bir tane.
Götüme bir kaşıntı hissettim.
Aa geldik lan. Geldik geldik. Bura.
Oğlum bir kalktı lan. Ya. Oğlum öteye gidin şurada oynayın. Senin bak.
Boomer sesi duydum lan sanki.
Oğlum. Oğlum.
Beyler. Aa ne oldu ya? Oğlum nereye düştüm ben ya? Ya gidin ne olur. Hiçbir şey duyulmuyor.
Yukarıya nasıl çıktınız siz ya? Merdiven varmış.
<laughs>
<laughs> Merdiven varmış. Beyler biraz savunacağız galiba burayı, haberiniz olsun. Hiçbir şey duymuyorum. Teşekkür ederim.
Ben de
Ben de hiçbir şey görmüyorum. Öyle bir sıkıntı var.
Oğlum oyun sesi birde lan. Daha ne kadar düşürebilirim ben bu oyun sesini? Oğlum biri mi vardı aşağıda?
kim aşağı düştü?
Biri var aşağıda. Elis'miş.
Onu hangi gerizekalı patlattı?
I don't know.
Mermi kalmadı.
Aşağıda var ya. Aşağıdan alıp gel. Aşağıda mermi var. Lan Smoker öldürüyor bizim adamı.
AK'nin dipçiğini yersin kafana.
Gemi nerede?
Geliyor.
Kanka çağrı yaptık, gelirse gelir.
Ne zaman gelecek bu gemi?
İnşallah bugün.
Ben bir mermi alayım o zaman aşağıdan. Tank geliyor galiba.
Oğlum bir tank geliyor galiba.
Arkadan geliyor.
Ama nerede?
Arka taraf. Geliyor.
Aa. Aa burada. Ve bana geliyor. Bay bay.
Bana gelme. <laughs> Var ya bak.
Gel gel.
Öldü ki.
Bir söverim. <laughs> Bir söverim.
Öldü ki.
Harbi mi? Sonunda.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Kanka ilerlesek mi acaba ya?
Bence ilerleyelim.
Kanka bence ilerleme zamanı.
Evet bak.
İlerlemeyelim. İlerlemeyelim.
Pistol.
Buraya gelmesi lazım.
Buraya savunuyoruz şimdi.
Evin üstü daha korunaklıydı da neyse.
Arkamıza geçti.
Cadı. Molotof atsam var ya yanar, yanmayacağı için.
Hunter geldi.
Oha.
Mecit'e Hunter yiyor.
Götüme. Haram oldu geç. Yeter yeter artık gidelim ne olur.
Harbi ya kanka, daha ne zaman gelecek bu?
Çağırdığımıza emin miyiz lan?
Evet.
Bir ses geliyor ama ne sesi ya o? Ben bir cam basayım, ne olur ne olmaz.
Bence bu fırtına da gelmez.
Tank sesi.
O ne ya? Tank gelmiş. Mecit.
Ay bana geldi.
<laughs>
Bana geldi. Bana geldi. Can basıyordum.
Mecit. Kanka.
Tek attı ya.
Hayır. Aç.
<laughs> Çok güzel öldü lan.
Kanka.
<laughs> Çok güzel öldü la.
Tam can basıyordum.
Abi gel, ruhuna
Of.
Kanka
adrenalin basıyoruz biraz tabii.
<laughs>
Ruhunu adrenalin.
yere baktım. Gemi falan yok işte. Oyunun bug'ı oldu.
Gel evin üstüne çıkak gel Nihat. Ölürüz yoksa. Burada şey var, ilaç var, alacaksın.
Alayım.
Oyunun son anda da ölmezsin bu oğlum.
Kanka öyle bir öldün ki geldi sana bir koydu, yok oldun map'ten. Ah, kurtarma gemisi geldi.
Ben o geminin başlayacağım şimdi.
Beyler ben bindim.
Tank geldi ya.
Kaç kaç, direkt kaç. Ölme.
<laughs>
Yardım!
Koşamıyor ki ya.
Yardım edeceğim de arabanın arkasında kaldın, görünmüyorsun ki.
Lan bıraksana beni!
Tank geldi.
<laughs> Eyvallah diyor. <laughs> Öldü son anda. <laughs> Yere düştü son anda.
Evet.
Of.
İyi gemi de kurtarırlar beni.
<laughs> Of.
Oh.
Ölenler Mecit.
Meclis.
<laughs>
Allah oğlum bu ya.
Oh.
Oyun bozuk.
<laughs> Ama.
Oy oy. Aa, bu bölüm de bitti.
<laughs>
O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bye bye.